Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Mania oynamaya çalışacağız. İnşallah oynayabileceğiz. Ee, bilmiyorum oynayabilir miyiz, oynayamaz mıyız? Ee, her neyse. Şey, eğer Sonic Mania'yı bitiremeyiz büyük ihtimalle. Oyunda çok hatalar var. Ben hatalısını indirmişim. Sonic dörde de geçebiliriz. Ya da Sonic X'e var. Ona da geçebiliriz. Bilmiyorum. Sonic the Hedgehog dörde geçeriz büyük ihtimalle. Geç abi. Bak şuna neden giremiyoruz? Şuna neden giremiyoruz abi? Neyse, Mania moda girdik. Sonic'le oynayalım. Tamam, Sonic'le oynayalım abi. Zaten size de dün demiştim işte Sonic Mania videosu falan gelecek diye. Sözümü tuttum ve Sonic Mania videosu geldi bebeğim. Oyunda cidden bazı hatalar var. Mesela grafik konusunda çok hata var. Sonic top olunca hareket etmiyor bak. Ben onu fark ettim ama dostlar Sonic'li e, Knuckles aslında düzgün çalışıyor da e, Sonic'le oynadıktan sonra Tails'e de değinmek istiyorum. Abi Tails'ı çok bozuk yapmışlar. Göstereceğim şimdi size birazdan. Büyük ihtimalle bu fan bir oyunu yani Sonic Mania'nın fan bir oyunu. Sega'nın oyunları daha güzel olur böyle. Artık kanalda bin tane Sonic içeriği göreceksiniz. Tamam mı? Arayın ezikler. Şaka şaka. Arkadaşlar ben size eğer videolarda ezik dersem şakasına derim yani. Ben takipçilerime asla öyle bir şey demem. Hop. Oğlum onu bunu boşver de ben beş yüz yirmi abonede yüzümü göstereceğim dedim. Hemen beş yüz on beş abone oldum. Neyse şimdi abone hakkında konuşmuyorum. Abonemiz düşmesin. Ha bu arada bakın kızacaksınız biliyorum ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bak ben söylemeyince de yapmıyorsunuz. Aa, ezan mı okunuyor? Ezan mı okunuyor? Evet arkadaşlar, arkada ezan okunuyor. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Şunu oynayalım sonra öl-, ölünce Tails ve Knuckles'ı da gösterip abi e, Sonic dörde geçeriz. Aynen. Ya da Sonic dört bize geçer. Ona işte karar veremedik. Şuradan ih, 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 ih. İşte böyle. Bir şey değil mi? Bugün ben özel okuldan geldim. Bir baktım evde. Tuvaletimi yaptım. Bir baktım sular kesik. Su yavaş yavaş akıyor. Onu, onunla yıkadım elimi. Ha. Sabun falan sürmedim elime çok şükür.
Vallahi bizim orada hay- yaşam çok zor ya. Bizim burada. Biliyorsunuz mu gençler? Bizim burada yaşam çok zor, çok. Da şimdi burada bir Knuckles gördüm ben. Knuckles kardeşim. Knuckles kardeşim, ne yapıyorsun? Aşk olsun Knuckles kardeşim. Sana hiç yakışıyor mu böyle tipler? Her neyse. Sana yakıştıramadım Knuckles kardeşim. Üh. İşte böyle oğlum. Eggman. Ne kadar yakışıklı çıkmışım bu yığınla beraber. Hayır, Sonic neden bunu yaptın? Neyse. Ü. Ü. Ay, alacağım mı şunu? Tamam, artık güzel. Oğlum robot zaten hiçbir şey yapmıyor. Öldürmeyelim bitsin işte. Robot öyle ya, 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 ya. Yaşamını sürdürsün. Konuşamadım. Fark ettiniz mi? Hala aynı oluyor. İyi. İşte bu bebeğim. Oğlum, hayırdır lan? Ah. Olmadı abi. Bence bundan sonra şu karakterleri göstereyim. Şeye geçeriz. Orada Sonic'in bir tane fan oyunu varmış. Orada Tails'ın saldırıları falan çok iyiymiş diye duydum. Onu indirip videosunu çekeceğim abi. Ya da şey, videoyu durdursam lan. Videoyu durdursam, ezanın bitmesini beklesem. Sonra ezan bitince de tekrar kaydı başlatırım. Öyle mi yapak lan? Tamam. Tamam abi, öyle yapak. Tamam, ben şimdi kaydı durduruyorum abi o zaman. Arkadaşlar ben saf gibi gittim. Sonic'le öldüm. Bildiğiniz gittim Sonic'le öldüm. O yüzden başlamış. Lütfen kızmayın, kendimi tutamadım. Neyse. Şimdi Tails'ın bug'ını da göstereyim. Sonra e, Knuckles'la da oynayıp videoyu e, Sonic dördü de oynayıp videoyu bitiririz. Ama bakın şurada hata var. Sonic'le oynuyoruz ilk başta hala. Oyun galiba demo mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle demo. Yani büyük ihtimalle ben GameJolt'tan onun demosunu indirdim bu Sonic Mania'nın. GameJolt diye bir site var bu arada. Onu öneririm. Çok güzel bir site abi.
Tavsiye ederim yani. Ben zaten Sonic Mania'yı orada indirdim. Bakın şimdi. Uçamıyor. Uçam uçamaması hata değil ama bak. Bak mesela şu an dondu. Bak şu an dondu abi. Onun için şimdi oyunu kapatıp bir daha gireceğim ya. <laughs> Ay neyse. Neyse, Tails'ın o bug'ını cidden göstereceğim bak bu sefer. Cidden göstereceğim bak. Dediğim gibi beş yüz yirmi abonede yüzümü göstereceğim. Bence çok heveslenmeyin yüzümü göstereceğim diye. <laughs> Yüzü biraz patatese benziyor. Canınız çektiyse kusura bakmayın. Hatta yumurtaya benziyor. Bu arada D S'nin şu nini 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 demesinin bir saatlik halini yapmayı düşünüyorum. Bence yapmayayım. Kur'an'ınız gidebilir. Öyle abi. Sen de öyle abi. E öldüm. Ama şimdi bir dakika. Şimdi artık ciddi orba zamanı. Artık ciddiyiz dostum. Tamam mı mami? Sen beni anlayamazsın Sudenaz mami. Okey? Shut the fuck up. Shut the fuck up bitch. Ne diyorum oğlum ben ya? Hadi gir kardeşim oraya. Bak, Tails'ın uçamaması hata değil. Koymamışlardır da bak şu hata. Gördünüz mü? Bak çok kötü bir hata bu ha bu arada. Tails neden hatalı bilmiyorum. Bak Tails zıplarken de hata var Tails'ta. Yani çok hatası var abi oyunun. E, çok hatası yok da. Yani az çok hatası var diyelim. Hayır. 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 Bak gördün mü? Ölme efektini bile koymamışlar. Üşendiniz mi oğlum siz bu oyunu yaparken ne yaptınız? GameJolt bizi kandırıyor arkadaşlar. GameJolt'a güvenmeyin. Güzel bir site dedik ama güvenmeyin yani. Oğlum Tails zıplarken neden kuyruğu gidiyor? <gasps> Yoksa zıplama zıplama bak gördün mü? Bak gördün mü gene oldu. Neyse Tails'ı tanıttığımız yeter. Şimdi Knuckles'a geçelim. Ay yeter artık, çıldıracağım ya. Yemin ediyorum siz de çıldıracaksınız ha, biliyorsunuz mu? Hiç editlemeden de yayınlayacağım ya. Ay çok gıcık lan. Ben bile izlesem ben bile gıcık kapardım. Anlıyorum sizi, merak etmeyin. Merak etmeyin yavrum. Aa Sonic Mania. Aa, aa yeni oyun. Aa Sonic çok grafik. Aa.
İlk defa çaktırmayın, ilk defa tepki veriyormuş gibi yapıyorum. Yok. Ee, eğer yapmazsam e, gece üçte Knuckles gelip benim popomu... Hadi başlayalım abi. I, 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 ah! Sonic kız çıktı beyler. Sonic Imposter. Aga be Among Us, sen de mi L G B T destekliyorsun? Oğlum ben de bir karar veremedim. Neyi alacağım? Elektrik mi, su mu, ateş mi? Ateş, su, tahta. Leis'le oynayacağız şimdi. Leis, Leis, Knuckles. Arkadaşım da bu, bu da çok gülüyoruz. Ah. Leis ama böyle hiç orada bu Leis ya. Hani hasar yok? Hani hasar almak yoktu? Bak mesela Knuckles'ta hiç hasar, Knuckles'ta hiç sıkıntı yok. Sonic'teki gibi bakın böyle gidiyor, böyle gidiyor. Hiç hatası yok. Sadece top vururken hareket etmiyorlar kendileri. Ama Tails en hatalı kişi bence karakter Tails bu oyunda. Ki zaten öyle. Bana göresi bana göresi yok yani. Ama tabii oyunlarda olabilir böyle ufak tefek hatalar. Sövmemek lazım. Sanki si- biz daha iki D model oyun bile çıkaramıyoruz. <laughs> Ciddi bu arada. Hayır. Hayır. Hayır, yere düşemezsin. Tamam. Yere düştün. Anladık. Şimdi şöyle gideceğiz. Hop. Aha. Knuckles kapışıyor. Knuckles'la Knuckles kapışıyor. Oğlum, oğlum bak ben gerçek Knuckles'ım lan. Tamam, Sonic dörde geçelim. Bakmayın lan buraya. Son Sonic X ile oynarız bir ara ama bugün oynamayacağız. Çünkü canım istiyor. Oynayayım ben. Sega. İşte gerçek bir oyun bebeğim. Gerçek bir oyun, tamam mı? Sen beni anlamazsın. Sonic Team. Aa, ben de dedem yaptı zannediyordum bu oyunu. Oyunun müziği yok. Niye yok? Ben, onu ben de bilmiyorum. Continue. Continue. Devam edeceğiz. Ben en son oynamıştım. Ama siz ezik olduğunuz için göremediniz oraları. Aa, kurtarabiliyor mu burayı? Yes. Act bire geçeceğiz. Ne oluyor biraderim? Ne oluyor lan?
Şu oyun. Abi en iyi oyunlardan birisiydi lan bu. Hatırlıyorsunuz mu bu oyunu? Sese Gel Çocuk çok çekmişti bundan. Abi. Unutulmaz bu oyun da. İndirebilirsem ben de çekebilirim. Deer Simulator. Simulator pardon. Ne Simulator'ı? İşte ya. Aha! Metal Sonic. Aa, ne oluyor? Aa, Eggman. Aa, ben ilk defa görüyorum buraları. Aa. Metal Sonic bozulmuştu ama orada. Aa, ne oluyor? Aa. Metal Sonic olarak oynayacağız deme bana sakın. Sega. Sakın bana öyle bir şey deme. Evet, Metal Sonic olarak oynuyoruz abi. Mükemmel. Vazgeçtim, mükemmel değil. E tek yiyor bu. Heh. E şükür tek yiyemedi ya. Bu ne kardeşim, tek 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 tek. Bir, ke bir kere de ikiye. Metal Sonic olarak oynamamız beni çok şaşırttırdı. Çünkü ben bir gariban olduğum için. Hiç... Bu arada şey, arkadaşım da şey oynamayı düşünüyorum. Ee, Roblox'ta böyle Sonic oyunu var. Ona Sonic oyunda benzer bir oyun var. Ona arkadaşım Eymen'le oynamayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle de oynarız zaten. Tabii o müsait olursa. Büyük, büyük ihtimalle de olur. Belki. Biz en son burada mıydık? Burada mıydık? Akt, akt bir, iki. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Annemin telefonu çağırmıştı. Nasıl reklam oğlum bu? Nasıl reklam bu? Hayır. Hayır arkadaş. Hayır. Bu olamaz bebeğim. Böyle bir şey asla olamaz. Mobizen'le video çektiğim günleri özleyenler var mı lan acaba? Hiç bilmiyorum. Ama kesin beğenmeyeceksiniz bu videoyu da. Büyük ihtimalle de beğenmezsiniz diyeceğim olarak. Sega bak, sen öğretmeden abin ne yaptı? Hehehe. Ya iki dakikada düştü sende. Ya kardeşim bak öyle değil, bak böyle. Bu şey değil mi lan Agararla okura geç karınca?
Of, mükemmel bir vuruşumla. Öğretmene gerek yok kardeşim, biliyoruz. Biliyoruz. Ah. Hayır, sen ne yapıyorsun? Oyunun müziği yok çünkü canım öyle istiyor. Şaka şaka, ben kapatmadım. Oyun kendi kendine kapattı işte. Ah. Sonic dört bu arada normalde para değildi de benim indirdiğim yerde ücretsizdi. A P K değil bu arada. A P K Pure diye bir yer var orada. Bir de A P K değil dedikten sonra A P K Pure'dan indirdim de ben peki. Bazen çok büyük saçmalıyorum ha. Düşmanlarım haklıymış. Hadi yavrum. I. I, I, I. Seslendiriyorum oğlum işte. A. Hadi gel kardeşim. Sonic hiç mutlu gibi görünmüyor. Tails de hiç mutlu değil gibi görünüyor. Bundan sonra başka Sonic oyunu videosu gelir mi? Tabii ki de gelir. Sonic X'e gelecek. Sonic nokta exe gameplay işte. Onun gerçeğiyle tam benzer bir şey. Hayır. Hayır. Beni bana şaka yapıyor olmalısın. Muzaffer. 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 Neden? Muzaffer, sana bunu kim yaptı? Yalan söyleme. Sonic komiser. Sonic komik, mo- komik montaj isteyen var mı? Komik montaj isteyen var mı? İstediğiniz bir diziye veya oyuna komik montaj yapayım. Yani bak, istemiyorsanız da sizin affedersiniz gelmişinizi geçmişinizi. Şaka şaka. Gül diye. F P'ye komik montaj yaptık. Şimdi F P isteyenlerin o yüzden gelmişini geçmişini kanara baksınlar oğlum işte. Ya iki dakikada baroncuğu bitiyor be kardeşim. iki dakika bak. iki dakika. iki dakika. Oğlum bak iki dakika. Sonic uçuyor mu evladım? Sonic. Beyler. Ben artık çözdüm. Uçmayı bir adam falan filan vurmadı. Tails vurdu. Neden bu burada sadece Tails uçuyor sanıyorsunuz diyeceğim. Knuckles da uçabiliyordu, doğru. Knuckles abi bizi zor etti. Aferin Knuckles abi. İyi, çok iyi yaptın abiciğim. Orada ben eskiden Mobizen'de videolar çekiyordum. Sonic Boom'a tepki falan çekiyordum. O günleri hala unutamıyorum. Ama hiç yayınlayamıyordum. Çünkü YouTube diye bir şey var mıydı haberim bile yok. Şaka şaka, video yüklemeyi bilmiyordum. Kanalım yoktu yani. Ya işte.
Yok. Belki orada bilir kalırım o zamanlar da belki YouTube atmak istemiyordum, o yüzden atmamışımdır. O da olabilir yani. Benim benim YouTube'a yüklemediğim çok videolar var lan. Ama siz ezik olduğunuz için tabi bilmiyorsunuz. Şaka şaka. Söylemediğim için bilmiyorsunuz oğlum. Heh, açıldı bak. Adam adam olmaya başladı bak. Adam adam. Adam görün oğlum bak. Adam adam oğlum adam.
Bir de aç, ay tamam dedim, geleyim giyineyim, tekrar gittim. Öğlen şey.
Şöyle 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 abi. Hadi kardeşim. Hadi yaparsın. Hadi yap. O kadar tabi. O kadar tabi yüz verince. Ah, hayır, hayır. Tails beni sevmiyor mu? Oh. Canıma değsin. Ve sonuna geldik işte sonunda. Tamam. Televizyon bir de Sonic'i çok seviyor. Oha. A new record. Ama ne oldu lan orada? Zamanımı çok fazla geçirdik. Let return to stage select. Oğlum bunlar ne lan? Ya şimdi cidden beni başa mı attın? Ciddi misin dostum? Burada keşke Tails'sız oynama özelliği olsa. Ay pardon. Sonic dördü oynayamazsak, bitiremezsek aramak yok kardeşim. Yine başka bir Sonic oyununa geçeceğiz. Arama hadi oyna. Hadi. Hızlıca geçmeye çalışıyorum şu anda. Hadi hadi. Aferin Tails. İlk defa bir şeyi başardın oğlum.
Ah hayır. Ya bu oyunun şu grafikleri, oyun kontrolleri çok gıcık işte bak. O çok sorun. Çok gıcık. Yani asıl soru Sega neden böyle bir oyun yapmış? Sonic dört yerine Sonic iki yüz bin yapsaymış. Düşünsenize Sonic iki yüz bin çıkıyormuş. Ay ne tarıldım. Çünkü ben bir Sonic fanıyım. Ağrıyın ezikler. Şaka şaka. Gülmeyin. Eh. Hadi oğlum. Güzel. Şunu şöyle geçsek. Tamam. Güzel. Hadi biraz hızlı. İnşallah bu sefer geçebileceğiz. Tamam. Bak ben burada çok zorlanıyorum işte. Hayır. Ya. Hadi. Hadi be güzel kardeşim. Bakarım. Hayda. Abi olmuyor ya, yok. Vallahi olmuyor. Vallahi Sonic bir mi oynasaydım lan acaba bu Sonic dört'ü oynamak yerine? Hadi. Yes. Time Attack mod. İnşallah Time Attack mod güzel bir şeydir. Zaman vuruşu gibi bir şey de onun galiba Türkçesi. Hop. Şöyle gidelim. Güzel. Güzel. Sakin sakin oynuyorum bak şu anda. Yani bir oyun için bağırmaya çağırmaya gerek yok demek istiyorum baby. Daha doğrusu fuck you baby. Abi tamam. Her şey iyi güzeldi. Bu Tails uçuyor, uçamıyor ki. Ulan, ulan sanki uçmayı dededen, dedenden öğren.
Oy. Hele bir şükür. Aa, şimdi ne oldu yani? Heh. E, çıkamıyoruz yukarıya da. Abi suda kalacağız mı yani biz? Bilmiyorum ya. Belki Sonic dört oyunu oynamak yerine Sonic bir mi oynasaydık? Var. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz şu anlık için. O da şu anlık için. Birazdan kötü gidebiliriz. Hop. Hadi.
İşte yani onu diyorum Resul, yani şeyine değil ki bacım.
Hayda. Neyse. Ee, abi videonun dakikası kaç? yirmi altı dakika olmuş. Ee, hatta yirmi yedi olmasına az kalmış videonun dakikasına. Hmm. Sonic bir oynayıp videoyu bitirsek mi diyeceğim. He. Neyse abi, o zaman sonraki videoda Sonic bir oynarız. Ee, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay, videoyu çok uzatmak istemiyorum. yirmi dakika, yirmi yedi dakika olmuş. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın. Sonraki Sonic videolarında görüşmek üzere.